Bu komplo Kürt halkının özgürlük iradesine, Orta Doğu'da demokratik dönüşümün öncülüğünü yapabilecek bir düşünceye karşı planlaş, planlanmış uluslararası bir operasyondu. Çünkü Sayın Öcalan'ın geliştirdiği düşünce ve paradigma halkların karşı karşıya katıldığı, ka-, kaldığı savaş, sömürü ve tahakküm düzenine karşı halkların ve inançların bir arada eşit ve özgür bir şekilde yaşayabileceğine ilişkin sunduğu çözüm perspektifiydi. Kapitalist ulus devletler bu fikri tes- teslim almak, halkların özgür iradesini tutsak kılmak istedi. Ancak İmralı'da yirmi altı yıldır sürdürülen ağır tecrit koşullarına rağmen Sayın Öcalan'ın direnişi tarihsel ölçekte bir düşünsel ve politik karşı duruş olarak komplonun hedefini boşa çıkartmıştır. Kürt halkı yüz yılı aşkın bir süredir inkar ve imha politikalarına karşı direniyor. Kürtler yoktur anlayışı dört ulus devletin ortak kurucusu ideolojisi haline getirilmiştir. Her hak arayışı şiddetle bastırılmıştır. Ancak bu toprakların direniş, direniş geleneği her seferinde bu karar, karanlığı yarmıştır. Sayın Öcalan'ın tarih sahnesinde çıkışı bu yok sayılmaz zincirine vurulan bir halkın varız mührüdür. Kürt halkının elli iki yıllık elli iki yıllık özgürlük mücadelesiyle ulaştığı tarihsel aşama artık hiçbir gücün Kürt yoktur diyemeyeceği bir dönemi yaratmıştır. Sayın Öcalan'ın yıllardır İmralı'da maruz bıraktığı ağır tecrit sadece bir kişiye değil, halkların barış umuduna yönelilmiş bir saldırıdır. Bu nedenle Sayın Öcalan'ın fiziki özgürlüğü tüm Türkiye halklarının, kadınlarının, gençlerinin, işçilerin, emekçilerin demokratik bugününü ve geleceğini açısından vazgeçilmez bir gerekliliktir. Kürt halkı ve dostları tarafından başlatılan ve iki bin yirmi beş Ekim ayında ikinci yılını dolduran Küresel Özgürlük Kampanyası, Sayın Öcalan'ın fiziki özgürlüğünü sağlama, komplonun yarattığı karanlığı dağıtma, Orta Doğu halklarını barışın ufkuna taşıma hedefiyle büyütmektedir. Bizler de bu tarihsel kampanyanın parçası olarak tüm Türkiye halklarını ve tüm demokrasi güçlerinin mücadelesini büyütme kararlılığındayız. Kapitalist ulus devletlerin Sayın Öcalan'ın yaktığı özgürlük ateşini söndürme çabaları boşa düşmüş. Aksine bu ateş her geçen gün daha da gürleşmiş ve bugün Kürt halkı başta olmak üzere bütün Orta Doğu halklarının özgürlük yolunu aydınlatan bir meşaleye dönüşmüştür. Şimdi bizlerle, bizlere düşen bu meşaleyi elden ele dünyanın dört bir yanına gezdirip Sayın Öcalan'ın özgürlüğünün yolunu açmaktır. Sayın Öcalan'ın özgürlüğü halkların barışın, demokratik Bugününü ve geleceği için en somut adım olacaktır. Komploya karşı sesimizi yükseltirken özgürlüğün ve barışın sesini de hep birlikte büyütelim. Demokratik Kurumlar Platformu.
Bir yıldır mecliste komisyon kurularak sorunun tartışıldığı, tarafların dinlendiği, Türkiye'de Kürt sorunun demokratik ve adil çözümünün gerçekleşmesi için gösterilen çaba içerisinde bazı gelişmeler hep beraber hepimiz tarafından izleniyor. Elbette ki bugün parlamento düzeyinde meclis komisyonunun durumunu ele alıp tartışarak ilerletmesi çok anlamlı ve kıymetli bir süreçtir. Dolayısıyla bu komploya karşı geliştirilen yirmi altı yıllık süreç boyunca ağır tecritten sonra Kürt halkı, demokrasi güçleri ne demokrasiden ne barıştan tüm inkara rağmen vazgeçmemiş, barış ve demokrasi manifestosu etrafında kenetlenmiştir. Bizler buradan tekrar bu komplo tarihini kınıyoruz ve diyoruz ki ağırdan giden süreç meclis komisyonu tarafından hızlandırılmalıdır.
Basına ve kamuoyuna dokuz Ekim bin dokuz yüz doksan sekiz tarihi yalnızca Sayın Öcalan'a karşı yürütülen uluslararası bir komplonun başlangıcı değil, aynı zamanda Kürdistan ve Orta Doğu halklarının barış umutlarına yönelik kapsamlı bir saldırının miladıdır. Bu komplo halkın özgürlük iradesine orta...
Kürt halkı yüz, yüz yılı aşkın bir süredir inkar, imha politikalarına karşı direniyor. Kürtler yoktur anlayışı, dört ulus devletin ortak kurucu ideolojisine haline getirilmiş, her hak arayışı şiddetle bastırılmıştır. Ancak bu toprakların direniş geleneği her seferinde bu karanlığı yarmıştır. Sayın Öcalan'ın tarih sahnesine çıkışı bu yok sayılma zincirine vurulan bir halkın varız mührüdür. Kürt, Sayın Öcalan'ın özgürlüğü, halkların barışı, demokratik bugünü ve geleceği için en somut adım olacaktır. Komploya karşı sesimizi yükseltirken özgürlüğün ve barışın sesini de hep birlikte büyütelim.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi sözü Mersin Milletvekilimiz Sayın Ali Bozan'a bırakıyorum.
Adına hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'a yönelik gerçekleştirilen uluslararası komplonun yirmi yedinci yıl dönümü. yirmi yedi yıl önce Sayın Öcalan'a yönelik bu komplo gerçekleştirilirken sadece Sayın Öcalan'ın şahsına yönelik değildi bu komplo. Kürt halkının kendi kendini yönetme isteği ve iradesine yönelikti bu komplo. Aradan geçen yirmi yedi yıl şunu gösterdi. Uluslararası komplo Sayın Öcalan şahsında boşa çıktı, boşa çıkarıldı. Sayın Öcalan ve Kürt halkının yirmi yedi yıllık mücadelesi, yirmi yedi yıllık direnişi uluslararası komployu boşa çıkardı. Ve geldiğimiz aşamada Kürt halkı yirmi yedi yıl önce olduğu gibi bugün de kendi dilinden, kendi kimliğinden, kendi tarihinden, kendi coğrafyasından ve kendi kendini yönetme iradesi ve isteğinden vazgeçmedi, vazgeçmeyecek. Bugün devletin uluslararası komplonun yirmi yedinci yıl dönümünde yapması gereken bir şey var. Bir yıldır çözümü konuşuyoruz, bir yıldır barışı konuşuyoruz.
Çözümün hukukunu oluşturmamız gerekiyor. Barışın hukukunu oluşturmamız gerekiyor. Çözüm ve barışın hukukunu konuşurken atılması, atılması gereken ilk adım Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin on iki yıl önce vermiş olduğu umut hakkına dair kararın hayata geçirilmesi. Ve bu kararın gereği yapılarak Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın fiziki özgürlüğünün sağlanması. Bizler Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın fiziki özgürlüğü sağlanıncaya kadar, çözümün ve barışın hukuku oluşturuluncaya kadar mücadelemize devam edeceğiz. Tekrardan hepinizi DEM Parti adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Arada bana bak, şunu da sana sesleneyim ha.
Direne, direne, direnişten zafere.
Direne, direne, direnişten zafere. Direne, direne, direnişten zafere.
Basına ve kamuoyuna dokuz Ekim bin dokuz yüz doksan sekiz tarihi yalnızca Sayın Öcalan'a karşı yürütülen uluslararası bir komplonun başlangıcı değil, aynı zamanda Kürdistan ve Orta Doğu halklarının barış umutlarına yönelik kapsamlı bir saldırının da miladıdır. Bu komplo, Kürt halkının özgürlük iradesine, Orta Doğu'da demokratik dönüşümün öncülüğünü yapabilecek bir düşünceye karşı planlaş-, planlanmış uluslararası bir operasyondu. Çünkü Sayın Öcalan geliştirdiği düşünce ve paradigma, halkların karşı karşıya kaldığı savaş, sömürü ve tahakküm düzenine karşı halkların ve inançların bir arada eşit ve özgür bir şekilde yaşayabileceğine ilişkin sunduğu çözüm perspektifiydi. Kapitalist ulus devletler bu fikri teslim almak, halkların özgür iradesini tutsak kılmak istedi. Ancak İmralı'da yirmi altı yıldır sürdürülen ağır tecrit koşullarına rağmen Sayın Öcalan'ın direnişi tarihsel ölçekte bir düşünsel ve politik karşı duruş olarak komplonun hedefini boşa çıkarmıştır. Kürt halkı yüzyılı aşkın bir süredir inkar ve imha politikalarına karşı direniyor. <coughs> Kürtler yoktur anlayışı dört ulus devletin ortak kurucu ideolojisi haline getirilmiş, her hak arayışı şiddetle bastırılmıştır. Ancak bu toprakların direniş geleneği her seferinde bu karanlığı yarmıştır. Sayın Öcalan'ın tarih sahnesine çıkışı bu yok sayılmaz zincirine vurulan bir halkın varız mührüdür. Kürt halkının elli iki yıllık özgürlük mücadelesiyle ulaştığı tarihsel aşama artık hiçbir gücün Kürt yoktur diyemeyeceği bir dönemi yaratmıştır.
Sayın Öcalan'ın yıllardır İmralı'da maruz bırakıldığı ağır tecrit sadece bir kişiye değil, halkların barış umuduna yöneltilmiş bir saldırıdır. Bu nedenle Sayın Öcalan'ın fiziki özgürlüğü tüm Türkiye halklarının, halklarının, kadınların, gençlerin, işçilerin, emekçilerin demokratik bugünü ve geleceği açısından vazgeçilmez bir gerekliliktir. Kürt halkı, <clears throat> Kürt halkı ve dostları tarafından başlatılan ve iki bin yirmi beş Ekim ayında ikinci yılını dolduran Küresel Özgürlük Kampanyası, Sayın Öcalan'ın fiziki özgürlüğünü sağlama, komplonun yarattığı karanlığı dağıtma, Orta Doğu halklarını barışın ufkuna taşıma hedefiyle büyümektedir. Bizler de bu tarihsel kampanyanın parçası olarak tüm Türkiye halklarının ve demokrasi güçlerinin mücadelesini büyütmeye kararlılığındayız. Kapitalist ulus devletlerin Sayın Öcalan'ın yaktığı özgürlük ateşini söndürme çabaları boşa düşmüş, aksine bu ateş her geçen gün daha da gürleşmiş ve bugün Kürt halkı başta olmak üzere bütün orada Orta Doğu halklarının özgürlük yolunu aydınlatan bir meşaleye dönüşmüştür. Şimdi bizlere düşen bu meşaleyi elden ele dünyanın bir, dört bir yanında gezdirip Sayın Öcalan'ın özgürlüğünün yolunu açmaktır. Sayın Öcalan'ın özgürlüğü, halkların barışı, demokratik bugünü ve geleceği için somut bir adım olacaktır. Komploya karşı sesimizi yükseltirken özgürlüğün ve barışın sesini de hep birlikte büyütelim. Demokratik Kurumlar Platformu.
Ve kamuoyuna dokuz Ekim bin dokuz yüz doksan sekiz tarihi yalnızca Sayın Öcalan'a karşı yürütülen uluslararası bir komplonun başlangıcı değil, aynı zamanda Kürdistan ve Orta Doğu halklarının barış umutlarına yönelik kapsamlı bir saldırının da miladıdır. Bu komplo Kürt halkının özgürlük iradesine, Orta Doğu'da demokratik dönüşümün öncülüğünü yapabilecek bir düşünceye karşı planlanmış uluslararası bir operasyondu.